Çok sevgili, e, çok sevgili bir izleyicim efendim beni çizmiş. Beni çizmiş. Böyle çok minik bir onu bir izleyelim. Çok ufak bir onu izleyelim. Bir bakalım. Tamam mı? <clears throat> Tamam, dörde bakarız. Tamam, bir sakin ol, bakarız dördüncü bölüme. Dördüncü bölüme bakarız. Tamam, dördü izlemedik mi? Tamam, dörtte mi kaldık? Okey, izleriz, tamam. Hemen şunu bir izleyelim şöyle minikten. Ay elleri ne kadar güzel. Benimkiler de yaba gibi. <laughs> İteleniyor. Bak bak, herhangi bir TikToker'ın şarkısını Yunanistan'a iteliyorumdur. Dın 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 dın. Çok yeteneklisiniz ya. Sizi hiç hak etmediğimi düşünüyorum. Hiç. İzleyeceğiz Şekip, izleyeceğiz. Şimdi sarıyorum ileri hafif. Ha, taçlı olanı mı yaptın? Ya burun kemerimi de unutmamış. Çok güzel be. Çok apayrı bir yetenek. Evet, çizim yeteneği yani bende en çok olmasını istediğim şeylerden bir tanesi herhalde. Daha renklendirecek mi bunu? Yo. Allah'ım sizi hak edecek ne yaptık acaba? Bir yerde birini bir doyurdum, bir şey mi yaptım? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ne demek kimi çiziyor? Birisi demiş ki chatte kimi çiziyor? Kimi çiziyor olabilir?
Sence kimi çiziyor? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada bir dakika bak şimdi bak videoyu on katı kaliteli hale getireceğim. Herkes hazır mı buna? Bekle. Nerede o? Nerede o? Enes Jim Taykunlar ne kadar yüksek izlenmiş. <laughs> Da konuşun. Evet.
Y iki sıfır bir dokuz Lil Pqueen. Kraliçelerin olduğu yerde piyonlara susmak düşer.
Aha. Twitch. Büyük geliyorum oğlum. Büyük.
Bugün de kapattım yayını havalı mobotum acımaz ananı atarım Twitch'ime esmer gofretim sarışın yürürüm mahallem benimdir burası. Kütahya'nın vazosu serindir gecesi lodosu hararet yaptın kuzusu vereyim Çamlıca gazozu kadını ofunu vorunu bilmem bosunu yenerim alayı izler Sunguru pandası günhanı bizde sıkılmak isteyen sizleri izler. Abone sayımı katlarım katlarım Sims'te var yatlarım katlarım çekemeyen anten takmalı.
Abone sayımı katlarım. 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 Takmalı.
Yolumdan bir defa sapmalı.
<laughs>
Bizim Twitch divaç, bizim bizim Twitch divaç. Benim Twitch diva, benim benim Twitch diva. Bizim Twitch divaç, bizim bizim Twitch divaç.
Çok güzel oldu ya.
Benim Twitch diva, benim benim Twitch diva. Elimde kalemim kılıçtan keskin, yaparım işimi suratı ekşir. Çoğunun teklerde abone pleb mi umrumda olmaz ama ben hepsi için çalışırım. Hepsi için çalışırım.
Ye.
İçin çalışırım.
<laughs>
Hepsi için çalışırım. Pleblerim için, aboneler için, abone, abone, bacılarım
Bak. Bak o zamanlar, o zamanlar Pelinyon Gobit ekmek diye ayırmıyormuşuz. Gördün mü? Ben o zamanlar pleb diyormuşum. Bak. Bak. Kanka be.
için, bacılar, bacılar, kayınçolar için.
Kayınço, kayınço.
Çete bir pile bir salalım, salalım. Kafama tacımı takarım, takarım. Twitch benim oyun alanım, alanım. Çocukları pistten alalım, alalım.
Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çöker. Çok güzel oldu. Millet de diyecek manyak mı bu? Video ne güzel kızım.
Millet de diyecek manyak mı bu? Sanki demiyorlarmış gibi. Ya. Bu arada bu aslında fan art bunlar. Yani çünkü e, hani hayal ettiği şekilde çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Linki veren çöken. Evet, şuraya çöken sultanları alayım hemen. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel.